Cuheyman el-Uteybi, dünya siyasi tarihinin en provokatif ve en radikal eylemlerinden birine imza atan, Müslümanlığın en kutsalı Kabe'yi basan ve radikal İslamcılığa yeni bir kimlik kazandıran adam. 20 Kasım 1979'un erken saatlerinde dünyanın dört bir yanından hac vazifelerini yerine getirmek için Mekke'ye gelen yaklaşık 50 bin Müslüman, İslamiyet'in en kutsal mekanı kabul edilen Kabe'nin avlusunda sabah namazı için toplanmışlardı. Bu kalabalığın içinde 40 yaşındaki Cuheyman el-Uteybi'nin liderliğini yaptığı 200 kadar kişi de bulunuyordu. Baskının liderliğini yapan Cuheyman el-Uteybi, Necid'in köklü Bedevi kabilelerinden Uteybe kabilesine mensuptur. Dedesi olduğu öne sürülen Sultan bin Bacad el-Uteybi, bu bölgede 1920'lerin sonunda Suud Hanedanı'na karşı isyan eden Selefi İhvan Hareketi'nin liderliğini yapmıştı. Cuheyman, Suudi Arabistan Ulusal Muhafızları Kurumu'nda 18 sene görev yapmış, İlkokul 4. sınıftan sonra İslam Üniversitesi'ne bağlı ortaokula geçmiş, daha ilk senede okulu bırakmıştır. Böylece eğitim hayatı bitmiştir. Sabah namazının kılınmasının ardından Uteybi ve adamları imamı bir kenara itti ve mikrofonu ellerine geçirdi. Avlunun ortasında üzerleri kapalı tabutlar vardı. Yakın bir geçmişte ölmüş olanların ruhları bu şekilde şad edilirdi. Ancak tabutların kapakları açıldığında içlerinden tabanca ve tüfekler çıktı ve bunlar Uteybi'nin adamları arasında hızla paylaşıldı. İçlerinden biri önceden hazırlanmış bir metni okumaya başladı. Buna göre Cuheyman ve adamları Mehdi'nin gelişini müjdeliyor ve Mehdi'nin aralarında dolaştığını söylüyorlardı. Ve Mehdi'nin adı Muhammed el-Kahtani idi.
Bu konuşmanın ses kaydında Cuheyman el-Uteybi'nin zaman zaman konuşmayı kestiği ve adamlarına Kabe'nin kapılarını kapatmaları ve keskin nişancıların o dönem tüm Mekke'ye hakim olan minarelerdeki pozisyonlarını almaları için emirler verdiği duyuluyordu. Kabe'nin de içinde bulunduğu Mescid-i Haram'da o gün Arapça bilmeyen çok sayıda yabancı vardı ve neler olup bittiğini anlamıyorlardı. Kur'an'ın şiddeti kesinlikle yasakladığı İslamiyet'in bu en kutsal mekanında silahlı adamlar görmek, hatta silahların ateşlendiğini duymak birçok hacı adayını şaşkınlığa sürüklemişti. Birçoğu açık kalan çıkış kapılarına doğru ilerlemeye çalışıyordu. Yaklaşık bir saat içinde baskın amacına ulaştı. Silahlı grup Mescid-i Haram'ın kontrolünü eline geçirdi.
Suudi Arabistan'daki kraliyet ailesinin otoritesine doğrudan meydan okuyorlardı. Grup bir dizi siyasi taleplerini de dile getiriyordu. Buna göre kraliyet hanedanının yönetimi bırakmasını, Suudi Arabistan'ın batılı süper güçlerle ilişkilerini sonlandırmasını, batıya petrol satışının durdurulmasını, Suudi topraklarındaki yabancı askeri üslerin kapatılmasını istiyorlardı. Uteybi, Suudi kraliyet ailesinin eleştiren, yozlaştıklarını söyleyen risaleler yazmaya başlamıştı. Kraliyet ailesine yakın duran din adamlarını da dünyevi çıkarlar peşinde koşmakla suçluyordu. Bu noktada Muhammed el-Kahtani adındaki genç bir din adamının Mehdi olduğuna kanaat getirdi. Hadislerde Muhammed Peygamber ile aynı ismi taşıyan, baba isimleri de aynı olan, geniş alın ve ince bir buruna sahip bir Mehdi'den söz ediliyordu. Cüheyman, tüm bu unsurların Muhammed el-Kahtani'de olduğuna inanıyor ancak Kahtani kendisinin Mehdi olabileceği fikrine ikna olmuyordu. Ancak zaman içinde o da inzivadan çıktı ve Cüheyman'ın haklı olduğuna inandı. Mehdi rolüne soyundu. İkili arasındaki yakınlık, Kahtani'nin ablasının Cüheyman'ın ikinci karısı olmasıyla daha da güçlendi.
Suudi Arabistan yönetimi baskına gerekli tepkiyi vermekte gecikti. Veliaht Prens Fahd bin Abdülaziz El Suud, Arap Birliği zirvesi için Tunus'ta bulunuyordu ve muhafız alayının başında bulunan Prens Abdullah da Fas'taydı. Baskının nasıl bastırılacağı konusundaki kararı vermek, sağlık sorunları bulunan Kral Halid ve Savunma Bakanı Prens Sultan'a düşmüştü. Suudi polisi ilk etapta sorunun boyutunu kavramakta zorlandı ve duruma göz atmaları için bölgeye yalnızca birkaç devriye aracı yolladı. Ancak polis araçları Mescid-i Haram yakınlarına geldiklerinde kurşun yağmuruna tutuldular. İsyancıların saldırılarını çok ayrıntılı bir şekilde planladıkları ve kolay kolay alt edilemeyecekleri kısa süre içinde anlaşıldı. Mescid-i Haram etrafına bir güvenlik hattı çekildi, özel birlikler ve silahlı birimler göreve çağrıldı. İsyancılar halıları ve lastikleri ateşe vererek koyu duman bulutları oluşmasını sağlıyor. Ardından sütunların arkasına gizlenip karanlığın içinden çıkarak Suudi birlikleri tuzağa düşürüyorlardı. Ortalık kan gölüne dönmeye başlamıştı. Ölülerin sayısı kısa sürede yüzlerle ifade edilmeye başlandı. Suudi Arabistan Krallığı'na bağlı ulema tarafından yayımlanan fetvayla Suudi ordusuna isyancıları bastırmak için gereken ne varsa yapmaları yetkisi verildi. Akabinde isyancıları minarelerden indirmek için tank savar füzeler, ağır silahlar kullanıldı.
Mescid-i Haram'ın giriş kapıları zırhlı araçlarla zorlandı. İsyancılar güçlerini Mehdi'nin varlığından alıyorlardı. Bir görgü şahidi, onu gördüğümde gözünün altında iki ufak yara almıştı, elbisesi ise kurşunların açtığı deliklerle doluydu. Mehdi olduğuna inanıyordu, dolayısıyla kendisini her tür tehlikeye atabileceğini düşünüyordu. Ne de olsa ölümsüzdü, diyor. Ancak Muhammed el-Kahtani'nin ölümsüzlüğüne olan inanç kısa süre içinde yerle bir oldu. Vurulduğu zaman herkes bağırmaya başladı. Mehdi yaralandı. Bazıları onu kurtarmak için o yöne doğru koşmaya çalıştılar ama ağır ateş altında bunu yapamadılar ve geri çekilmek zorunda kaldılar diyor bir görgü tanığı. Cuheyman'a da Mehdi'nin vurulduğu haberi iletildi. Ancak o müritlerine şöyle diyordu. Onlara inanmayın, bu söylentiyi yayanlar kafir döneklerdir. Suudi güvenlik güçleri çatışmaların ancak 6. gününde Mescid-i Haram'ın avlusunda kontrolü ellerine geçirebildi. Hayatta kalan isyancılar yerin altındaki yüzlerce oda ve hücreden oluşan labirente çekilmişlerdi. Cuheyman onlara Mehdi'nin halen hayatta ve buralarda bir yerde olduğunu söylüyordu. Suudi hükümeti yaptığı açıklamalarda zafer üstüne zafer ilan ediyordu. Ancak ne yapıp ettilerse de isyancıları labirentlerden dışarı çıkarmayı başaramamışlardı. Onları canlı ele geçirmek için yardıma ihtiyaçları olduğu açıktı ve Fransa Cumhurbaşkanı'ndan yardım istediler. Fransa Cumhurbaşkanı yeni kurulan anti-terör timini bu işle görevlendirdi. Operasyon gizli tutulmak zorundaydı. Zira İslam'ın doğduğu topraklara batılı bir müdahale hoş karşılanmayabilirdi. Fransız anti-terör timi yakınlardaki Taif kentindeki bir otelde üslendi ve planlarını burada geliştirdi. Buna göre yeraltı labirentlerine gaz pompalanacak. Böylece nefes alamayan isyancılar dışarı çıkmak zorunda kalacaklardı. Ayrıca o dönemde değiştirilen Mekke'nin su altyapısı, kanalların Mescid-i Haram'a yönlendirilmesiyle yeniden düzenlenir. Böylece Kabe ve dehlizlere pompalanan sulara elektrik verilmesiyle içeridekilerin çoğunun ölmesi ya da ele geçirilmesi sağlandı. Yakalanan eylemcilerin hepsi Suudi kanunları ve verilen fetvalar uyarınca askeri mahkemece hüküm verilerek infaz veya idam edildi. Bu cezalarda Maide Suresi ayet 33 esas kaynaklardan biri olmuştur.
Allah'a ve Resulüne savaş açanların ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışanların cezası ancak öldürülmeleri yahut asılmaları veya ellerinin ve ayaklarının çaprazlama kesilmesi yahut o yerden sürülmeleridir. Bu cezalar onlar için dünyadaki bir rezilliktir. Ahirette de onlara büyük bir azap vardır. 170 kişi için verilen cezaların infazı ülkenin 8 ayrı şehrinde gerçekleştirildi. Baskıncılar kolları kesilerek idam edildi. Liderlik ettiği belirlenen 63 eylemcinin ise kolları, bacakları ve başları kesilerek idam edildi. El-Uteybi'nin de aralarında olduğu 63 eylemci halka açık biçimde 9 Ocak 1980 tarihinde Mekke'de idam edildiler. Bu baskının arka planı aydınlatılamamış veya açıklanmamıştır. Bir görüşe göre bazı Suudi prenslerinin de olaylara dahil olduğu, ancak zamanın kralı Halid bin Abdülaziz El Suud'un bu prensleri cezalandırmaktan çekindiği, ancak bazılarını sadece sürgüne göndermekle yetindiği öne sürüldü. Bir diğer nokta ise silahların gizlenmesine yardım ettiği öne sürülen, Kabe'deki inşaatı yapmakta olan Suudi bin Ladin grubunun olaya dahil olduğu, ancak Suud hanedanı ile ilişkilerini kullanarak olaydan sıyrıldıkları yönündedir. Mekke Kabe baskını, İslam dünyasının politik ve dini dinamiklerini derinden etkileyen bir olaydır. Bugün bile bu baskının yankıları, İslam'ın yorumlanması, siyasi yapılar ve radikalizmin kökenleri gibi birçok konuda tartışmalara sebep olmaktadır. Baskın, El-Kaide'nin kurucusu Usame Bin Laden'i de derinden etkilemişti. Suudi kraliyet ailesini eleştiren risalelerinden birinde Mescid-i Haram'ı kirlettiler. Halbuki bu kriz barışçıl bir yolla çözülebilirdi, diyordu. Bugün sizlere bu karanlık olayı anlatarak tarih boyunca yaşanan önemli dönemlerden birine bir göz atmış olduk. Lütfen unutmayın ki tarih ders çıkarılması gereken bir öğretmendir. Umarım bu video sizlere tarihsel bir bakış sunmuş ve düşündürücü olmuştur. Teşekkür ederim ve diğer videolarda görüşmek üzere.